Değil mi Mustafa?
İsteği var.
Ha.
Galatasaray aslında ilk yarı oraya iyiydi.
Fındık ayrı, ceviz ayrı, peynir ayrı.
Ama son paslardaki veya son dokunuşlardaki ortalardaki başarısızlık geçen hafta gelen Rize ve Kayseri maçındaki üretkenliği göstermeliydi.
Ondan sonra ekmek ayrı, simit ayrı.
İki sebebi, birisi Hatay daha ofansif
Geliyor işte Gökten Yemen'den.
Sana da geldi mi?
davranıyordu.
Bize geldi, evet buraya.
Kayseri
Buraya geldi mi?
Tabii.
Galatasaray'ın son paslarını iyi
Bize ayrı yollamış.
Bize ayrı yollamış.
yapıyor. Tabii ki Cagney, bak Falcao sen dünyanın atmalarından biriydi.
Bak sen senin dünürüne.
Ne?
Dünürüne bak.
Değil, iyi oyuncu ama Serkan Erzurum'da ters taraftan çıkıp alıp da vurduğu
Birinden kabak gelir, birinden çörek gelir, öyle öyle gidiyor değil mi Serkan?
Evet.
Falcao'ya Cagney'de yani çok ilginç bir gol attı.
Fatma abladan bunu böyle isteyeceğim, bunu böyle. Un fasulyesi.
Sen ne vereceksin?
Nasıl? Orada da Feghouli bir
Ben bir şey vermeyeceğim.
Neye? Hep istemekle olmaz ki.
Hatay savunması normalde offside olması lazım.
<laughs>
Dengesi yakalanması lazım ama o normalde
Biz alma dibinde büyümüşük, alma.
He?
offside olması lazımken Feghouli Cagney çıkacaksın.
Alma dibinde büyüdük biz, verme dibinde değil.
Göğsüyle aldı. Bu taraf alsa
Oyuncu müdahale.